Muratcığım.
Abi.
Ayıptır sorması. Bu paranın kaynağı nedir?
Avans aldım abi.
Avans mı aldın?
İşe mi girdi?
Evet.
Ay.
İşe girdim. Hem de ne iş anneanne? Koskoca plazada çalışacağım. Duaların kabul oldu bak, beklediğine değdi.
Dualarım kabul oldu ya Rabbim. Ah çok şükür Allah'ım, çok şükür.
Hanım anne, bana da bir dua eder misin?
Ederim, vallahi ederim.
Öykü, baksana. Hem iş bulmuş, hem de daha başlamadan avans almış.
Tamam, tamam Emin, duydum. Bir şey olmaz, üzülme.
Şişt, Romanovski. Bil bakalım sana ne aldım.
Tablet!
Aa, şşt, bak.
Yok. Burun bandı. Al bakalım şunu. Tak da şunu artık, horlama ya. Uyuyamıyoruz oğlum senin yüzünden. Şaka lan şaka. Abim bir söz verdiyse tutar. Al bakalım tabletini.
Adamsın lan Murat abi.
Aa, o ne biçim bir teşekkür? Doğru düzgün teşekkür et.
Teşekkürler.
Oh, güle güle kullan.
Şuna bak anne.
Güzel, çok güzel. Oy.
Senin hediyen bende. Bilahare vereceğim. Unutursam hatırlat.
Hediyenin unutulmadığını da ilk defa sende görüyorum. Hatırlarsan verirsin.